Ve üstüne hemen o ağacın gücünü toplamasını beklemeden, köklerini tekrardan onarmasını, tekrardan eski gücüne, sağlığına kavuşmasını beklemeden stil çalışmaları yapıyoruz, mum kırımı yapıyoruz, mum alımı yapıyoruz, üstüne üstlük iğneleri kesiyoruz daha kısa görünsün diye ve bütün bu işlemler bizim o çamlarımıza attığımız ardı ardına tokatlar ve bu tokatlar o ağaçlarımızın gücünü oldukça aşağı indiriyor ve ağaçlarımız ölmeye başlıyor. Ve bu ölmeyi biz Çamlar bonsai dünyasının bizim en çok sevdiğimiz türler arasında. Fuarlarda gördüğümüz o çok güzel göz alıcı bonsailerin büyük çoğunluğu çamlar, ardıçlar. Hatta sunum olarak stil çalışmalarında kullanılan yine ağaçların büyük çoğunluğu çamlar. Çamlar bonsai dünyasında çok seviliyor çünkü dillerinden anlamak diğer türlere göre daha zor. Bakımları diğerleri kadar daha kolay değil. Çamlar diğerleri kadar çok hareketli türler değil. Yani yaptığınız işlemlere anında tepki alabildiğiniz türler değil. Bunun için bonsai'de çok kıymetliler. Ve gelişimleri de yavaş olduğu için bir çam bonsai'nin kalın gövdeli, hareketli gövdeli, çok güzel bir estetiğe sahip olması onun hem maddi değerini hem de bonsai olarak değerini kat kat arttıran unsurlar arasında. Peki biz bu çamların bakımlarını nasıl yapmalıyız? Çamlar öncelikle dış mekan türler. Çam türlerinden hiçbirini biz iç mekanda bakamıyoruz. Hatta dış mekanda çam türlerini bütün gün güneş alan yerlerde konumlandırmamız gerekiyor. Bütün gün güneş alan yerlerde konumlandırmadığımızda ağaçların yine gücünde ciddi bir azalma oluyor. Dolayısıyla biz bu çamları tüm gün güneş gören, o sıcağı hisseden yerlerde konumlandırmalıyız. Eğer ki ağacımız güçsüzse, kök sistemi zayıfsa sehpa üzerinde değil yerde konumlandırmalıyız. Eğer ki hava sıcaklıkları çok daha yüksekse ve ağacımız daha da güçsüzse bu sefer ağacımızı çok aydınlık bir yere, yarı gölge dediğimiz bir yere çekerek onun güçlenmesini beklemeliyiz. Ama hangi işlemi yapmış olursak olalım, ağacımızın gücüyle ilgili, sağlığı ile ilgili herhangi bir şüphemiz yoksa biz çamları tekrardan bütün gün güneş görebilecekleri bir yere konumlandırıyoruz. Ne zamana kadar? Hava sıcaklığının yine 40 derecenin üzerine, 40 santigrat derecenin üzerine çıktığı günlere kadar. Artık bu günlerden sonra üzerine ince bir gölgelik çekerek bu ağaçlarımızı da o sert yakıcı güneşten korumamız gerekiyor. Çünkü dışarıda 40 dereceyken hava bu saksının içerisinde 50 dereceye ulaşabiliyor ve burada kökler büyük sıkıntı yaşıyorlar. Çamlar genel olarak suyu çok fazla sevmeyen türler. Yani toprak ortamında daha havadar bir ortama ihtiyaç duyuyorlar. Tabii biz bunu az su vererek değil de daha az su tutan bir toprak karışımı kullanarak ayarlamamız gerekiyor. Bazı çam türlerinde iğne boylarını kısaltmak için çok az sulama yapıldığını biz kitaplardan okuyoruz. Fakat bunlar bilinçsizce yaklaşılmaması gereken tepkiler. Çünkü bonsai saksısı gibi çok küçük ve kırılgan bir ortamda siz susuzluktan ağacınızı bir anda öldürebilirsiniz, kaybedebilirsiniz. Çam bonsaileri bizim gübrelememiz gerekiyor diğer bonsailer gibi. Ama burada gübreleme programını mantıklı bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Mesela çamlarda yapılan bir işlem mum alımı işlemi. Yani mekiri denilen mumu tamamen mevcut yılın mumunu, büyümesini, sürgününü tamamen dibinden kestiğiniz bir işlem.
Bu işlemi yapmadan önce ağacınızı benim yaptığım gibi bolca gübreleyerek bu işleme kadar o gübreleme programını devam ettiriyorsunuz. Ve ondan sonra gübreyi kesip bu işlemi yaptığınızda ağacınızda daha kısa iğne, daha kısa boğumlar elde ediyorsunuz. Dallanmayı arttırıyorsunuz. Ama bir Japon beyaz çamında bu mekiri işlemini, yani mum alımı işlemini yapamadığınız için o ağacınızda farklı bir teknikte sürgünleri yönetmeniz gerekiyor. Ve onda da dolayısıyla gübrelemeyi bu şekilde yapmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İlkbaharda gübrelemeyi bırakıyorsunuz. Hiç yapmıyorsunuz. Ta ki ağaç bütün o büyümesini sertleştirene kadar. Japon beyaz çamları iğnelerini tam olarak büyüttükten sonra tamamen eski iğnelerini kurutup dökmeye başlıyorlar. Ve biz o noktada anlıyoruz ki o ağaç artık o yılın büyümesini tamamlamış ve bundan sonra yapacağı şey kök büyütmek ve geriden tomurcuk, ileriden tomurcuk elde etmek. Bu noktada biz gübrelemeye başlayabiliyoruz. Bu noktayı unutmayalım. Aynı zamanda o türler için, yani Japon beyaz çamı ve aynı kategoride olan türler için o nokta budamaya başlayabileceğimiz dönem anlamına geliyor. Dolayısıyla biz çamlarımızı gübrelerken burada nasıl gübre kullanacağımıza iyi karar vermeliyiz. Gübreleme programını nasıl uygulayacağımıza iyi karar vermeliyiz. Ve geldik budama konusuna. Çamlarda birkaç çeşit budama tekniği var. Öncelikle burada çamları iki kategoriye ayırdığımızı söylemeliyiz. Bunlardan birisi bir yılda birden fazla kez sürgün veren, yani bir yılda birden fazla kez büyüme dalgasına sahip olan çamlar. İkincisi de bir yılda bir kez büyüme dalgasına, yani bir yılda tek kez sürgün veren çamlar. Açıklamaya blogda bununla ilgili bir yazı bırakacağım. Daha detaylı bilgilere o yazıdan ulaşabilirsiniz. Bir yılda birden fazla kez sürgün veren, yani birden fazla kez büyüyebilen çamlar şu demek. Ağaç mumlarını uzatıyor, büyütüyor ve ilkbaharın sonunda tekrardan yeni bir büyüme dalgasıyla yeni bir mum uzatmaya girişebiliyor. Bunu bizim bildiğimiz Japon karaçamı, Japon kızılçamı, bazı Amerika'ya özgü türler yapabiliyor. Ama Japon beyaz çamı, mugo çamı, Türk karaçamı dediğimiz Pinus nigra bu işlemleri yapamıyor. Yani siz onların bütün mumlarını kestiğinizde o yıl birden fazla kez sürgün veremediği için mevcut yılın büyümesini kaybetmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla o türlerde uygulayacağınız işlemde ya mum kırımı işlemi ya da sürgün kısaltma işlemi. Mum kırımı işlemi, mumlar bu şekilde uzamaya başladığında bu bir yılda bir kez sürgün veren çamlarda mumları, kuvvetli olan mumları kırıyorsunuz. Sonra orta güçte olan mumları kırıyorsunuz. Eğer ağacın gücü devam ediyorsa üçüncü bir mum kırma işlemi. Aslında bu bir uç alım işlemidir. Üçüncü bir mum kırma işlemi yapıyorsunuz. Ama Japon beyaz çamında bu işlemleri de yapmıyorsunuz. Tabii yapabilirsiniz ama fedakarlık edeceğiniz bir yer var. Ne o? İğne boyları. Japon beyaz çamında eğer mum kırımı da yaparsanız iğne boyları çok fazla uzayacaktır. Dolayısıyla Japon beyaz çamı gibi nadide türlerde biz ne yapıyoruz? Bütün büyümenin kendi başına oluşmasını bekliyoruz hiçbir müdahale etmeden. Bütün büyüme oluştuktan ve sertleştikten sonra makasla sürgünü kısaltıyoruz. Yani yeni yılı büyümesinden bir miktar bırakacak şekilde bir budama yapıyoruz. Evet, bu ağaç mesela bir Japon beyaz çamı. Bunlar aynı zamanda 5 iğneli çam olarak da adlandırılıyor. Çünkü iğneleri bir noktadan 5 tane iğne çıkacak şekilde çıkıyorlar.
İşte az önce bahsettiğim mum kırımı ve mum alımı işlemini biz bu ağaçlarda yapamıyoruz. Çamların saksı değişimini biz kışın sonundan ilkbaharın başına kadar olan dönemde yapabiliyoruz. Yani İstanbul için Şubat-Mart aylarında başlayıp Nisan-Mayıs ayına kadar biz bu saksı değişimi işlemini yapabiliyoruz. Burada dikkat edeceğimiz şey şu: kesinlikle kökleri yıkamıyoruz. Kesinlikle köklerin bütün toprağını temizlemiyoruz. Mutlaka bir kısım toprak gövdenin altında, hatta büyük bir kısım toprak hiç dokunulmadan bırakılmalı ki oradaki o simbiyotik yaşam devam etsin. Buradaki yararlı mantarlar köklere hizmet etmeye devam etsin. Ağacımızın o köklerin etrafında rahatsız ettiğimiz kök sistemi o içerideki sağlam yapıyla tekrardan sağlıklı bir şekilde oluşturulsun ve yaşamına devam etsin. Eğer ki biz ağacımızın bütün bu kök sistemini rahatsız edersek, bozarsak burada biz ciddi problemlerle karşılaşabiliriz. Dolayısıyla saksı değişiminde dikkat edeceğimiz en önemli şeylerden birincisi bu. İkincisi, biz çamlara her yıl saksı değişimi yapamıyoruz. Çünkü yavaş büyüyen türler, her yıl saksı değişimi yaptığımızda biz ağacımızın gücünü azaltmış oluyoruz. Bu sebeple biz çamlarda en az 2 yıl beklememiz gerekiyor saksı değişimi işleminden sonra. Gelişmiş çamlarda 3 yıl, 4 yıl, hatta 5 yıl bekleyerek bu saksı değişimi işlemlerine devam edebiliriz. Peki nereden anlıyoruz saksı değişimi yapmamız gerektiğini? Eğer ağaç her yıl daha güçsüzleşerek büyümeye devam ediyorsa, bizim kontrolümüzde olmadan toprak suyu süzemiyorsa biz anlıyoruz ki artık bizim bu ağacımıza bir saksı değişimi yapmamız gerekiyor. Saksı değişiminde kullandığımız saksılar sırsız olmalı ve biz genelde çamları maskülen, yani daha erkeksi tarzda çalıştığımız için, sert yapıda çalıştığımız için köşeli saksılar tercih ediyoruz. Kullandığımız topraklar da hem pH'ı 6, 5,5-6 civarında olmalı, hem de suyu çok fazla tutmamalı. Suyu olduğu gibi drene edebilmeli ve su tutma kapasitesi oldukça az olmalı. Bu ortamlarda çamlar çok mutlu yaşayabiliyorlar. Peki çamları nasıl çoğaltıyoruz? Kozalaklarından çıkan tohumlarla çoğaltmak en kolay yöntem. Havai köklendirme konusunda namları oldukça kötü. Birçok usta bunu deniyor ama başarılı değiller. Oldukça uzun sürüyor havai köklendirme ile çamlarda bir köklenme elde edebilmek ve çoğu zaman da başarısızlıkla sonuçlanıyor. Bir diğer yöntem de çelikleme yöntemi. Uygun şekilde bu çeliklemeyi yapıp alttan ısıtma gibi bazı özel teknikler kullanırsanız çamlarda çelikleme tekniğiyle de üretim yapabiliyorsunuz. Köklenme elde edebiliyorsunuz. Çamlarda bizim en sık gördüğümüz hastalıklar mantar hastalıklarından needle cast denilen iğnelerin kaplan postu gibi puantiyeli sarı renge döndüğü bir hastalık. Bu bir mantar hastalığı. Sulama yaptığınızda yaprakları çok fazla ıslatırsanız eğer ve ağacınız esinti almayan bir yerdeyse bu hastalıkları görme ihtimaliniz oldukça yüksek. Dolayısıyla yapraklara sistemik fungisit, yani sistemik mantar ilacı uygulayarak bu ağaçlarınıza mantar hastalıklarına karşı bir koruma sağlayabilirsiniz. İlaçlama yaparken dikkat edin, toprağınıza çok fazla fungisit değdirmeyin. Çünkü topraktaki yararlı mikroorganizmaları bu ilaçlarla öldürebilirsiniz ve bu da ağacınızın sağlığını ciddi anlamda tehlikeye düşürebilir. Yine çamlarda biz yapraklara tutunan beyaz küçük bitler görüyoruz. Bunlar özellikle iğnelerin köküne yakın yerde Böyle yan yana beyaz noktalar halinde sıralanıp oradan iğnenin bütün öz suyunu çekerek ağacın gücünü ciddi anlamda azaltan bitler. Bunlar için de yine sistemik bit öldürücü insektisitler kullanmamız gerekiyor. Sistemik ilaçları şunun için kullanıyoruz. Yapraktan veya topraktan siz bu ilacı verdiğinizde ağacınız bunu öz suyunu alıyor ve ağacınıza dadanan zararlar o öz sudaki ilaç sebebiyle ölüyorlar. Çamların bakımlarının zor olduğunu söyledik. Bunun en büyük sebebi bu işlemlere verdikleri geç tepkiler ve ağacı büyütmenin, kalınlaştırmanın, o dal yapısını çoğaltmanın uzun yıllar alması. Bu sebeple çam bonsailer bütün bonsailer arasında en kıymetli türler arasında, ardıçlar da keza aynı şekilde en kıymetli ağaç türleri arasında bonsai dünyasında. Biz çam çalışırken dikkat edeceğimiz en önemli şey şu: işlemleri ardı ardına yapmamalıyız. Bu çamları en çok zayıflatan, en kolay öldüren işlemlerden birisi. Ne yapıyoruz? Fidanlıktan gidip bir tane bonsai yapmak üzere çam alıyoruz. Onu hemen saksıdan çıkarıp toprağını temizleyip güzel, çok güzel bir toprak karışımına güzel bir saksıya alıyoruz. Ve üstüne hemen o ağacın gücünü toplamasını beklemeden, köklerini tekrardan onarmasını, tekrardan eski gücüne, sağlığına kavuşmasını beklemeden stil çalışmaları yapıyoruz, mum kırımı yapıyoruz, mum alımı yapıyoruz, üstüne üstlük iğneleri kesiyoruz daha kısa görünsün diye ve bütün bu işlemler bizim o çamlarımıza attığımız ardı ardına tokatlar ve bu tokatlar o ağaçlarımızın gücünü oldukça aşağı indiriyor ve ağaçlarımız ölmeye başlıyor. Ve bu ölmeyi biz bir günde anlayamıyoruz ve bir ay sonra bir bakmışız ki ağacımız ölmüş, biz bir ay boyunca boşuna suluyoruz, boşuna gübreliyoruz. Dolayısıyla siz eğer fidanlıktan gidip bahçe toprağında bir çam aldıysanız o yılı bir boş geçin. O yıl ağacınızı sadece besleyin ve güçlendirin. Kök sistemini bir sağlıklı hale getirin. Çünkü çamlar gücünü kökten alır. Kökleri ne kadar sağlıklıysa çamlar o kadar sağlıklı büyür, o kadar güçlü büyürler, o kadar güçlü yaşarlar. Bu ağacınızı güçlendirdikten sonra bir sonraki yıl o kışın sonundaki dönemde buna güzel bir saksı değişimi yapın. Ondan sonra bu ağacınızı doğru zamanda gübrelemeye devam edin. Ağacınızda büyümeyi gördüğünüzde o büyümenin hızına göre, gücüne göre işlem yapıp yapmamaya karar verin. Ve diyelim ki çok güçlü bir büyüme elde ettiniz. Yaz sonunda, sonbahar başında stil çalışmanızı yapın ve tekrardan ağacınızı bolca gübreleyin, bir sonraki yıl hazırlayın. Ve böyle böyle devam edin. Eğer ki ağacınızda yeterli büyüme görmediniz, mevcut yılın büyümesi oldukça güçsüz ve ağır ilerliyor. O zaman o ağacınızı sadece gübreleyin ve ilaçlayın. Başka bir şey yapmayın. Bir stil çalışması yaptığınızda ağacınızı daha da güçsüzleştireceksiniz. Mum alımı, mum kırımı, sürgün kısaltma, iğneleri kesme gibi işlemler yaptığınızda o gücü daha da aşağı çekeceksiniz ve çamınız gittikçe güçsüzleşecek. O zaman ne yapacaksınız? Bir yılı daha bu şekilde boş geçeceksiniz yeni saksıda. Sonraki yılda stil çalışmalarınızı yapacaksınız. Ve böyle böyle devam ede ede siz güzel bir bonsai elde edeceksiniz. Unutmayın, burada acele ederseniz ağacınızı öldürürsünüz. Unutmayalım, ölü bir ağacın bizim için bir anlamı yok. Bonsai olma yolunda ilerleyen bir bonsai adayı bizim için çok daha kıymetli ve çok daha çalışması zevkli ağaçlar.